Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy, yani Poppy Playtime, yani da yazıyor play. Öncelikle play'e basmadan önce bakalım ayarlar. Ben tabii biliyorum. Kan mı? Yok, kan değil. Kan mı? Yok, tamam, bunu da böyle. Tamamdır, şimdi başlayabiliriz. Chapter 1. Chapter bölüm 1. Bir noktadan sonra Playtime Co'ya geliyorsunuz ve arkadaşlarını arıyorsun. Şimdi bu mu beni korkutacak? Bu. Ya yürü git Allah aşkına. Bu beni korkutun. Başla. Intro geçmeyelim, anlayalım.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Herkes biliyor. Neyse, ben tekme demeyeceğim.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
İngilizceniz varsa öğrenin, bana ne.
A little girl can talk to her.
Ya yürü git.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Skip yapamıyorum.
Hard to believe? Just watch.
Şimdi bak. Poppy.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too.
Poppy'nin o zaman. No.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Poppy yani anladınız.
Can you help me polish my shoes?
No.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
No. Öyle mi gerçek kız mı?
Perfect. Thank you.
Hiç o gerçek kız olamaz.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Gerçek söylüyor.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Oha. Factory, fabrika oyun.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Bunlar bildiğin masraf.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Oha! Bu ne büyük.
We can't.
Aha. Aa, ekran bozuluyor. Çiçeğe benzer bir kapı var orada ve bu tarafta da bir küçük bir kapı var. Yukarıdan da bir şeyler asılmış. Umarım insan kafaları değildir. Tutup ne olur yapma bunu. Sarı dolar yerim. Yapmam. Asla. Evet. Buraya geldiğin için teşekkürler. Yıllar geçti. Çiçeği bul. Okey. Sarı kasette galiba onu izledik biz. Başlıyor hikayemiz. Hikayemiz dedim.
Adama başla dostum. Başlayanı geleceğim. Evet. Welcome. Sana da welcome canım. Aa, kaset aldım. Burada da yeşil yer var. Zıplamam bu, evet.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Selam, benim adım Leif Pierre. Benim de adım Amir.
Toy Factory.
Burada ne var ki?
If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Burada bir kapı var. Aa, burada şifreye benzer bir şey var.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent childcare, we also pride ourselves on our security.
Çift shop. Toy shop deseydi anlardım ama çift ne olduğunu.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Oo. Bir dakika. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Security.
No spoilers.
Bu taraf security, o taraf
So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
yeşil. Evet. Yeşile bastım, bakalım ne olacak. Yeşil, pembe. Yanlış oldu. Yeşil, sarı, kırmızı. Hop. Tamamdır. Tarafı iyi yaptık. Al bunu. Bu oyuncağın kafası yok. Buna sarı dolar atma. Bu ne? A kaset izleyelim bakalım. Playtime Co. Grab Pack. A eller. Kırmızı ve mavi. Arkanıza takılır. Tabanca cini kullanırsınız. Aşağı indirip yukarı indirebilirsiniz. Bir şeyler tutup götürebilirsiniz. Vay be, çok güzel. İkisini de tutarak da götüre. Oha! Çalışanlarınızın üstünde kullanıyorum. Böyle elektrikleri yönetebilirsiniz. Bize çarpıyor neden acaba? Aç kapı abi. Bir boş yapma. Burada kameraya bak kesin. Boş yapma abi. Ne yapacağım? Aa, aldım. Çok iyi elim var. Elim var arkadaşlar. Hadi gidelim. Aa, orada bir mavi el var.
Bu açılıyor. Burada loading diyorlar. Kapı açılsın. Bakalım ne kadar uzak. Bir dakika eğil bakalım dostum. Oha, uzandıkça uzanıyor. Evet, bundan artık. Güzel. Buradan eğil. Lan oğlum sıkıştım. Kapı niye açılmıyor ya? Aa, açıldı, tamam. Bir anda geldi lan kol. Yüklendi kesin. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. 1984'ün oyuncağı, yuh. Altı oyuncak yani. Nasıl oyuncağı oğlum? Dişleri var, üstlerinde gözleri yok bunun. Nasıl oluyor? Neyse ben gideyim. Ana ne oldu lan? Bir dakika, ne? Al. Anahtarı aldım, neyse. Çak beşlik. Evet arkadaşlar, geldim. Aç kapıyı. Burası nere lan? Kırmızı. Evet. Aa, sarı el de var. Kırdım ve burada bir şeyler var. Evet, yok, kamera sadece. Niye kamera ekrana bakmıyorum hani bunu da. Evet. Neden olmadı? Çünkü öbürünü yapar. Tamamdır. Çok uzanıyor. Ana gitti la. Gel artık, gel gel. Adam kaçtı gitti. Kırmızı elim olsa kapıyı oradan açacağım, merak etmeyin. Onu da bulayım. Lan sussana lan. Neyse. Gidelim. Evet. Evet. Yok senin belanı ver.
Evet. Yeni mekan. Kapı arkamdan mı kapandı? Tamam, açılıyor. Güzel. Evet. Burada da bir kaset bulacağız. Burada bir kapıya benzer bir şey var. Açabiliyor mu? Ha, açılıyor. Bak bak bak, nasıl açtım. Nasıl açıyor? Açılmıyor. Bu ne? Ha, bir dakika. Tamam, anladım. Bundan bulacağız. O kan mı? Ha tamam, boya. Abi ben bu değilmişim ya. Ha, sarı. Tamam. Yeşil. Kırmızı kaldı tek. O da yukarıda. Tamam, ben buradan nasıl gideceğim? Ha tamam, açılıyor. Tamamdır. O nedir lan? Tamamdır, geliyor. Elim geliyor, el geliyor, elim geliyor oradan. Getir elimi. Kaseti bulamadım. Mavi kaseti bulmadan ben video çekeyim. Yeni elimden bulacağım. Kırmızı elim geldi. Evet, iki el atabiliyorum. İki kişi atabiliyorum. Bırak lan onu. Onu da bırak lan. Dur bir dakika. Tamamdır o zaman. Çok iyi yerler. Evet. Mavi kaset bulayım ki. Ha, buldum buldum, okey. Buldum buldum buldum. O kadar video çekiyorsun yani mavi kaset. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutma. Bu tarz seriler daha hızlı gelir. Lan o kadar seri yaptım ki.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Ya Rich'ine tükürerim, ben gidiyorum.
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all on brand, but It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid hockey boxes.
Sakin ol kanka. Oğlum sakin ol.
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's
Bir yerden kurtulurum ben. Evet, buraya mı giriyorum? Allah belanı versin. Ben buraya niye giriyorum? Allah! Woohoo! Çıkamıyorum. Buradan da çıkamıyorum. Nereden çıkamıyorum? Buradan saç bir şeyler çalıştırmam lazım. Bir dakika. Bunu alıyorum. Bunu buradan buna odaklıyorum. Tamamdır. Bunu da böyle. Tamam. Yaptım galiba. Açıl kapı. Çok kolaydı. Yaptım hızlıca. Allah belanı, korktum. Oyun bir anda beni şunu aldı sanki. Gidiyorum şu an. Yukarıya çıkıyorum. Lan ne oluyor lan? Neler oluyor oğlum? Bir daha şey yok. Tırsmadım değil yani. Aha. Make a Friends'e geldik. Ben buradan mı geldim? Ben artık bir oyuncağım o zaman. Arkadaşını koy ve kapıyı aç. Ay tüküreceğim, ay tüküreceğim. Ben böyle şey var ya. Her yerde puzzle. Bu oyunun 3 tane oyunu çıktı. Chapter 1, Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3. Pembe kaset. Chapter 3 daha mobile çıkmadı. Chapter 2 mobile çıkıp bunu bitiren anda indirip oynayacağım. Onu da merak etmeyin. Tabi geç gelecek. Gel bakalım. Babana gel.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. Go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Evet arkadaşlar.
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience,
Ne?
great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back.
What the?
To being a kid, I mean.
Abi çek.
It's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult.
Eksperiment mi? Çocukların üzerinde deney yaparıyorlar.
Your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something.
Bak, elimi atabilsem o tarafa çok iyi.
All right, I think we're getting off track.
Atmıyor ama. Niye? Benim elim niye atmıyor lan? Düşeceğim buraya gel. Lan oğlum. Mavi el atmadı az önce. Beni sinir etti. Bir dakika. Bunu buradan uzanabiliyorum mu? Ben düşeceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi power on. Allah belanı. What the hell? Beni izliyor oğlum makine. Oğlum senin o gözlerini oyarım, duydun mu? O gözlerini oyarım. Aa. Ah. Aha, boyadı. Teşekkürler. Bu ne yapacak? Et mi koyacak içine? Bu ne yapacak bu makine? Birleştirecek kesin. Dışarıda kalmış oğlum. Çark sistemi. Ne yapıyorsun oğlum sen? O gözlerini oyarım senin, bana bakma. Evet, tam da düşündüğüm gibi tamir etti.
Hazır. Ya bu bana bakıyor. Ben niye böyle bir şeylik görmedim. Bakın bu bana bakıyor. Hiç kimse bakmıyor bana, bu ortadaki bakıyor. Kim lan bu bana bakıyor? Kimse bana bakmıyor. Ya bana ver. Evet. Tamamdır. Toy activated. Kapı açılıyor. Ama biraz geç. Arka taraf what the? Arka tarafa bakın arkadaşlar. Bu nedir? Bu nedir? Orada kapı açıldı. Gidelim. Ya ne olur oraya gitmeyeyim ben ya. Kapalı. Bismillah. Allah ben. Selam abi. Bura açılmış lan. Adam geliyor vallahi. Lan sıkıştım. Abi kaç git. Kaç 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 kaç. Abi geliyor. Sana lan gerizekalı. Geliyor mu? Aa, burada bir yer var. Gitti. Geri zekalı giremedi oraya. Ah! Açıl aptal kapı, geldi adam. Oğlum çabuk bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Ah! Ha ne oldu geri zekalı? Aptal. Karanın dibine doğru gitti. Bura nasıl bir yer arkadaş, baksana. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa, bir dakika, bu siyah kaset. İzleyelim hadi. Şimdi ne oldu lan? Ne kastı oğlum? Burada ne var bak. Oyuncakları asmışlar. Ve oradan git diyor ki kaç, gelme, git buradan. Hadi baş kaseti koydum bakalım.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype.
One, one, zero, ne? Prototype.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Ne oluyor oğlum?
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Şu anda herkesi paramparça ediyorlar.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Sesi geliyor, geliyor sanki.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
Evet. Adam gitti. Öldü. Öldürdüler adamı. Adamı öldürdüler. Çok iyi. Dur, gitme. Ne olur gitme. Çık git. Gelme. Ana boya dökülmüşler. Evet. Bir müzik sesi duyuyor.
Ay, cücələrdən can.
Evet arkadaşlar, geldim. Bura ne? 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 Kırmızı kapı. Bismillah. Aa, buldum Poppy. Galiba buydu Poppy. Biraz uzak durayım. Allah belanı, ne oluyor? Benim şey kafesimi açtım. Bitti mi? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun serisi hızlıca biter. Anladınız mı? Görüşürüz. Bay bay. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Like at. Like at. Abone ol. Abone ol. Abone ol.